Devam et, devam et. Daha ne bakıyorsun yüzüme? Sanki ona mı vereceğim?
Heh, buyurun.
Annemin senesi için kavurmuştuk.
Peki, alalım bari. Allah kabul etsin.
Amin amin de alalım bari ne şimdi? Bari ne demek orada?
Benim dağıttığım aşureler de hayır içindi. Ama siz almamıştınız.
Ha yok. Biz ev dışında pişen hiçbir şey almıyoruz eve. Ama bunu ben kendim yaptım ellerimle. Temiz temiz yaptım.
Biz pis pis mi yaptık?
Onu bilemeyeceğim.
Tövbe tövbe ya.
Bir Fatiha okursunuz herhalde.
Olur Safiye Hanım, olur. Okuruz.
Allah kabul etsin. Şuna bak. Eşiği bile leş gibi. Halıyla paspas birbirine girmiş pislik içinde ya eşik kir içinde. Ben bunun elinden bir şey yiyeceğime zehir içeyim daha iyi. Yürü hadi yürü, alt kata da dağıtalım. Sonra da esnafa verirsin kalanlarını.
Merhaba. Safiye Hanımların validesinin ölüm yıl dönümü de. Helvasından buyurun siz de.
Bayram sen ne yapıyorsun? Ne veriyorsun mübarek şeyi ona?
Herkese dağıtıyoruz ya Safiye Hanım.
Dağıtıyoruz da kalbi temizlerden anneciğime hayır duası almak için dağıtıyoruz. Uğursuzların evine girsin diye değil.
Ay sağ olun, biz almayalım.
Koyma! Çek elini. Tamam çek elini.
Ben alayım onu İnci Hanım. Ben bunları şey yapıp hemen izninizle, pardon.
Aferin bak. Haddini bil böyle. O zaman ne sen üzülürsün ne de biz.
Benim üzüleceğimi de nereden çıkarttınız? O kadar emin olmayın derim.
İki taraftan biri üzülecekse o sen olursun. İstersen git Han'a sor. Kimi gözünü kırpmadan harcayacakmış gör bakalım. Ailesini mi? Yoksa iki gündür tanıdığı bir...
Evet. 2 gündür tanıdığın ne? Söyleyin.
Orasını da sen tamamla artık.